I'm gonna let you in on a little secret. Wolverine is not dead. There's nothing that'll bring me back to life faster than a big bag of Marvel cash. <laughs> I'm gonna fight you now. Oh, are you?
Bugünkü filmimiz Marvel evreninden Deadpool ve Wolverine. Marvel'in beklenen, dedikodusu yapılan, ilk başta kabul görmese de izleyicinin tepkisinden sonra prodüksiyonu peşinde koşturan o filmi sizin için izledik.
Sadece 9 kişi. Benim bütün dünyam işte bu fotoğrafta.
Film çok küçük bir maliyet olan 58 milyon dolarlık bütçesiyle dünya çapında 782,8 milyon dolar hasılat elde etti. Filmin en önemli özelliği ise diğer tüm filmlerden farklı olarak sinemadaki dördüncü duvar olan seyirciyi kırmış olması. Yani sürekli bizimle konuşuyor. Benim için en önemli kısmı ise film kendi içinde her şeyi ve herkesi eğlenceli ve bir o kadar da acımasız olarak eleştirmiş olması.
Sessiz geçiyor olabilirim ama umursuyorum. Ve bunu olumlu bir şey için kullanmak istiyorum. Ben bu ikili için çok bekledim.
Filmin geliştirilmesine normalde 2016'da Fox'ta başlandı. Ancak stüdyonun Disney tarafından satın alınmasının ardından beklemeye alındı. Aslında Marvel Studio kendi yarattığını Disney'e yedirmek istemediği için seriyi sonlandırmak istedi. Böylece de biliyorsunuz ki son filmde X-Men'i öldürdü. Fakat paranın satın alamayacağı şeyin olmadığını sanırım kendileri de henüz bilmiyorlardı. Senaryo kısır döngüye girince Reynolds, Wells ile birlikte Wolverine'i yeniden canlandırmaya karar verdiler.
Kes şunu.
Bizim duyduğumuz dedikoduya göre ona rağmen Disney ilk başta filme inanmadı ve salladı. Hugh Jackman ve Ryan Reynolds filme o kadar inandı ki seyirciye test aşamasından bir kesit sızdırdı ve tepkiler yüzünden Disney'i filmi çekmeye mecbur bıraktı. Hatta New York Times'ın haberine göre Deadpool'u çekebilmek için 10 yıldan fazla uğraşan Reynolds, filmin Fox ile prodüksiyonunu tamamlamak üzere yazarları Reeves ve Wernick için sette bulunsunlar diye bizzat kendi cebinden para ödediğini, bu yüzden de maaş alamadığını anlattığını okuduk. Para ölüyü bile diriltirmiş. Hugh Jackman bir daha asla Wolverine karakterini oynamayacağını söylediğinin üstünden Benjamin Franklin geçmiş.
I'm gonna let you in on a little secret. Wolverine is not dead. There's nothing that'll bring me back to life faster than a big bag of Marvel cash. <laughs>
Ama çok eğlenceli anlatmışlar. Karen, gerçekte var olmayan, Amerika'nın her yerde memnuniyetsiz, kavgacı olan bir kötü karakteridir. Karen aslında bir insan değildir. Bir kötü kadın sembolüdür.
You know what? I have a black belt in Karen, and I'm gonna go upstairs and I'm gonna tell him all about you and
Kapanan Fox firmasına sürekli atıfta bulunmuşlar. Habire giydirmişler.
Excuse me. Just gonna go over here. Suck it, Fox. I'm going to Disneyland. Get fucked!
Fox'un çöplüğünde bir giydirme daha görüyoruz.
Rest in pieces, Fox.
Kaptan Amerika'nın Fantastik Dörtlü'de Ateş Adam olarak oynadığını izleyenler bilirler. Kaptan Amerika'yı Ateş Adam yapmanın ne kadar kötü bir fikir olduğunu karakteri Fox çöplüğüne atarak anlatmışlar.
Avengers! Flame on! Sorry, what now? Oh, fuck!
Aracın çıkışı o kadar benzemiş ki Mad Max evrenindeki Furiosa'nın adını bile kullanmışlar.
They're coming.
Who's they? Oh, they're driving angry. Now that's a superhero landing.
I got this.
Big trouble. Behold! The head of your precious queen, Furiosa!
Sıradaki sahneyi şimdilik sadece bir görelim. Üzülelim ve Deadpool'a bir sövelim. Sonra tekrar hatırlayacağız.
Yeah, Johnny told us you're a psychotic, megalomaniacal asshole. His words, not mine. Hell-bent on domination and pain. My hat's off to you, sir.
What?
Truly.
This, I didn't, he's, that's, I don't.
Hugh Jackman'ın gençliğinde oynadığı müzikal filmdeki role de tatlı bir giydirmişler. Malum bizim tanıdığımız Hugh Jackman olan Wolverine. Ama siz onu bir de müzikalde görün.
Help us, or my friend here is gonna sing the entire second act of Music Man with zero warm-up.
You got trouble right in River City, where the capital.
Honda'nın en uzun uzadıya, sponsor olduğu için iliklerine kadar bu hakkı kullanan, filmin yarısı kadar uzun reklamından bir kesit gelsin. Bu arada Coexist filmindeki farklılıklar içindeki farksızlık fikri ile de ironi yapmışlar.
I take it all back. The Honda Odyssey fucks hard. Too bad you don't, Needle Dick.
Well, we're just getting started, Bub.
Yeni Blade filmdeki aktör değişiminde bir giydirme yakaladık. Muhtemelen Blade'in kendi bile şu an bilmiyordu. Artık herkes biliyor.
Where'd you get that little beauty?
That's Punisher's AT4.
Which Punisher? There's been like 5 of them.
There's only been one Blade. There's only ever gonna be one Blade.
Acımasız bir Fox eleştirisiyle Disney'in cömertliğini vurgulamışlar. Senelerce Fox'la varken aslında mevcut olan ayağı çekmek değil mi bu?
That's Deadpool. That's Wolverine.
You're damn straight it is. Fox killed him. Disney brought him back. They're gonna make him do this till he's 90.
Stanley Steamer anısına geleneği sürdürmeyi unutmamışlar ve tabii ki ona da yer vermişler. Kapanış sahnesinde aslında Deadpool'un gerçekten doğru söylediğini ve ona kızmak yerine vicdan azabı çekmemiz gerektiği gerçeğiyle bitiyor. Aslında hiçbir şey göründüğü gibi değil.
What she can do.
I'm listening.
She can lick my goddamn cinnamon ring clean and kick rocks all the way to bald hell. In fact, I don't give a shit if she removes all my skin and pops me like some nightmarish blood balloon. If they're happy until I've urinated on her freshly barbecued corpse and husk fucked the charred remains while gargling juggernauts juggernauts.
Wow.
Burada kaçınız fark etti bilmiyorum ama şoför aslında direktör. Jon Favreau. Iron Man'de şoför olarak kendini gösteren Favreau sadece filmdeki gibi şoförken direktör oldu değil yani. Gerçekten direktör. Tolkien gibi ara ara geyik yapmak için filme misafir olmuş. İlk film olan Evler'deki küçük rolünü saymazsak oyunculuktaki kariyerine ilk rolü olarak gerçekten Mr. Sparks'ın şoförü olarak başlamış.
Begin my career as Mr. Stark's driver. Quickly pivoted to the head of security.
Chauffeur. The head of security, of course. Yes.
And not everybody's the world-saving type. I'm not, and I'm happy, right? I found my place. Find your place.
Film burada sona eriyor. Ben sürekli benimle konuşulmasından açıkçası rahatsız oldum. Ki ben Marvel ve DC hayranıyım. Çünkü filmde kendimi entegre edip ana karakter ile tüm filmi yaşarken ötekileştirilince filme adapte olamadım ve sürüklenemedim. Bana sürekli bunun bir film olduğunun hatırlatılması beni açıkçası biraz filmden kopardı. Hatta sonlara doğru sıkılmaya başladım. Çünkü artık çoklu evren fikri de sanırım sakız gibi uzamış durumda. Bakalım siz izleyince nasıl hissedeceksiniz? Bu tarz videoların devamı için lütfen beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.